İslam'ı benimsemesinin sebepleri. Türklerin İslamiyet'i benimsemesinin sebepleri. Türkler neden İslamiyet'i benimsemiştir? Öncelikle arkadaşlar bu dönemde Araplarla ticaretin yani ekonominin geliştiğini bilmekteyiz. Ekonomik ilişkiler ve daha sonrasındaki siyasi güç Araplarda olduğu için, ekonomi de Araplarda olduğu için dolayısıyla Türkler bu güçten etkilenmeye başlamıştır. Ekonomi ve siyasi güçle birlikte kültürel olarak da Araplara yakınlık duymaya başlamışlardır. O zaman birinci olarak diyoruz ki Talas Savaşı'nın etkisi. Talas Savaşı'nın etkisi. Tabi bazı kaynaklarda Arapların Türkleri zorladığı, kılıç zoruyla Müslüman ettiği şeklinde bilgiler yer almaktadır ama bu kanaatimce gerçeği çok da yansıtmamaktadır. Çünkü Türklerin tarih boyunca zorlamalara karşı geldiği vakidir. Dolayısıyla Türklerin silah zoruyla değil de gönüllü olarak İslamiyet'i benimsediği mantığa daha uygun olmaktadır. Peki neden? Yani hocam neye dayanarak mantığa uygun olduğunu söylüyorsunuz? Mesela gök tanrı dini vardı değil mi? Şeylerde, Türklerde gök tanrı dini ile İslam dini arasındaki benzerlikler. Mesela ne benziyor? Hocam ne benziyor? Gök tanrı dini ile İslam dini arasında ne benziyor? Mesela tek ilah inancı. Arkadaşlar biz Allah'a inanıyoruz. Müslümanlar Allah'a inanıyor. Müslümanların inandığı Allah tektir. Her şeye gücü yeter. Türklerin inandığı gök tengri de o da tektir. Onun da her şeye gücü yeter. Dolayısıyla Allah inançları yani Tanrı inançları, ilah inançları her iki din tarafından da aynıdır. Aynı birbirine benzemektedir. Tek ilah inancı. İkisinde de ahiret inancı vardır. Her ikisinde de ahiret inancı vardır. Yani Müslümanlar da öldükten sonra dirileceklerini ve bu dünyada yaptıklarının hesabını vereceklerini düşünürler. Türkler de gök tanrı dininde yeniden dirileceklerini ve yaptıklarının hesabını vereceklerini düşünürler. Arkadaşlar cennet ve cehennem inancı. Cennet ve cehennem. Şimdi Müslümanlarda cennet vardır ki iyi insanlar oraya gireceklerdir öldükten sonra. Bir de cehennem vardır ki kötü insanlar da oraya girecektir. Gök Tanrı dininde ise uçmak denilen bir şey vardır. Bir yer vardır. O da cennettir. İyi insanlar oraya gidecektir. Bir de tamu vardır ki kötü insanlar da oraya gidecektir. Yani cennet ve cehennem inancı aynen gök tanrı inancında da ne yapmaktadır? Varlığını devam ettirmektedir. Bir diğeri her iki din arasındaki benzerliklerden bir tanesi de iyilik, güzellik ve ahlak anlayışı. Her iki dinde yüce ahlakı, güzel ahlakı ön plana çıkarmaktadır. Her ikisinde de bu çok önemlidir. Her iki dinde de temizlik anlayışı vardır. Yani ne diyor İslam dini? İşte temizlik dinin yarısıdır. Müslümanlarda böyleyken gök tanrı inancında da temizlik çok önemlidir. Dolayısıyla gök tanrı dini ile İslam dini arasındaki benzerlikler de Türklerin Müslümanlara yakın durmasında önemli rol oynamıştır. Peki bunlarla sınırlı mıdır? Hayır. Başka benzerlikler de vardır. Sosyal olarak her iki toplumun birbirine benzemesi. Sosyal benzerlikler. Sosyal benzerlikler. Nedir hocam? Sosyal benzerliklerden kastınız nedir? Mesela ataerkil aile yapısı. İslam inancında ataerkil aile yapısı vardır. Yani babanın, erkeğin egemen olduğu aile yapısı vardır. Türklerde de aile yapısı ataerkildir. Yani en eski zamanlardan beri, zamanlardan günümüze kadar Türkler babanın yani erkeğin egemen olduğu bir aile yaşantısını devam ettirmektedir. İkinci olarak mesela sosyal benzerlik aksiyon ner bir yaşam. Türkler at sırtında kıtalar dolaşmıştır. Türkler at sırtında kıtalar dolaşmıştır. Müslümanlar da İslamiyet'i anlatmak için kıtalar ötesine ne yapmışlardır? Göç etmişlerdir, hicret etmişlerdir. Dolayısıyla her ikisi de, her iki din de hareketli yaşamı tasvip etmektedir. Her iki yaşantıda da, Türklerde de Müslümanlarda da hareketli bir yaşam söz konusudur. Dolayısıyla sosyal benzerlikler de vardır diyoruz. Bir başka sosyal benzerlik Türklerdeki savaşçılık ile Cihat anlayışının benzeşmesi. Türklerdeki savaşçılık ile cihat anlayışının benzeşmesi. Türkler savaşçı insanları destanlarında yer ettirirler. Oğuz Kağan bunlardan bir tanesidir. Manas bunlardan bir tanesidir. İşte Bozkurt destanları, Ergenekon destanlarında hep savaşçı kişiler ön plandadır ve onların kahramanlıkları anlatılmaktadır. Hakeza İslam dininde de cihat çok önemlidir. Cihada katılıp ölenler şehittir, kalanlar gazidir ve hepsinin de İslam dininde yeri çok önemlidir. Şehidin mertebesi çok yüksektedir. Dolayısıyla bu yönüyle de, yani savaşa bakan yönüyle de İslam dinindeki yaşantı Türklerdeki yaşantıyla paraleldir. Dolayısıyla Türkler yeni bir dini kabul ederken, yani İslamiyet'i kabul ederken hiç zorlanmamışlardır. Yaşantı olarak kendilerine yakın görmüşlerdir. Peki Türklerin İslamiyet'i benimsemesinin sonuçları ne olmuştur? Yani Türkler İslamiyet'i kitleler halinde benimsemeye başlamışlardır. Bunun dünya tarihinde çok önemli sonuçları olmuştur. Yani hatta bazı batılı tarihçiler Türklerin İslamiyet'i benimsemesini dünya tarihinin en önemli olayı olarak kabul etmektedirler. Türklerin İslam dinini benimsemesinin sonuçları nelerdir diye başlık atıyoruz. Öncelikle arkadaşlar, Türkler İslam'ı, İslam da Türkleri korumuştur. Türkler İslam'ı, İslam da Türkleri korumuştur. Türkler kime karşı korumuştur? Türkler öncelikle İslam'ın içerisindeki ayrılıkçı hareketlere karşı korumuşlardır. Mesela ileriki konularımızda anlatacağız. Mesela Büveyh oğullarına, Şii akınlarına, Vehhabi akınlarına, Harici akınlarına karşı İslamiyet'i Türkler korumuşlardır. Türk İslamiyet'i yıkmaya çalışan bu ayrılıkçı akımlar karşılarında Türkleri görmüşlerdir. Dışarıdan gelen tazikler vardır. Mesela Gürcüler saldırmıştır. Gürcülere karşı İslam'ın koruyucusu Türklerdir. Moğollara karşı İslam'ın koruyucusu Türklerdir. İranlılara karşı İslam'ın koruyucusu Türklerdir. Ve Haçlılara karşı yine İslam'ın koruyucusu Türklerdir. Türkler İslamiyet'i korumuşlardır. Bu bir tarihi tespittir. Tartışılacak herhangi bir yönü yoktur. Peki İslam Türkleri korumuş mudur? Evet. Yani Türkler bir fanus olmuştur. İslamiyet'i korumuştur. İslam da bir fanus olmuştur. Türkleri korumuştur. Nasıl yapmıştır? Bugün günümüzde 300 bin civarında Gagavuz Türk'ünü saymazsak, Romanya'da yaşayan, dünyada Türk'üm diyen herkes Müslümandır. Hristiyan Türk yoktur. Musevi Türk yoktur. Başka bir dini benimseyen kitleler halinde herhangi bir Türk varlığında bilmemekteyiz. Ama başka dinleri benimseyen, mesela Bulgarlar, mesela Macarlar ne yapmışlardır? Benliklerini zamanla yitirmişlerdir. Dolayısıyla Türklerin Türk olarak kalmasında İslamiyet'in çok önemli bir katkısı vardır. Türkler İslam'ı korumuştur, İslam da Türkleri korumuştur. İkinci olarak Türkler İslam'ı geliştirmiştir. İslam da Türkleri geliştirmiştir. Yani karşılıklı bir alışveriş vardır. Türkler İslam'ı nasıl geliştirmiştir? Mesela savaşçılığı katmıştır. İslam askerlerine savaşçılığı öğretmiştir. Bu yönüyle önemlidir. İkinci olarak Türklerin dünya geneli üzerinde kurdukları devletler, yönetme yetkisi, Osmanlı Devleti'ndeki kültürel gelişmeleri düşünün. Bunlar hep İslam kültür ve uygarlığına Türklerin yaptığı katkılardır. Yani bugün sadece İstanbul'daki yapılara, mimari eserlere baktığımızda Türklerin İslam kültür ve uygarlığına yaptığı katkıları görebilmekteyiz. Oradan Orta Asyalara, Anadolu'lara gittiğinizde Türklerin İslam üzerinde çok büyük katkısı olduğunu görürüz. Peki İslam Türkleri nasıl geliştirmiştir? Türkler göçebe olan bir kavim iken henüz medeniyet dediğimiz, medeni yaşam dediğimiz şehir kültüründen uzak bir kavim iken, millet iken İslam'la birlikte medeniyete yani şehir kültürüne kavuşmaya başlamışlardır. Kültürel yaşam gelişmiştir. Medreseler özellikle fonksiyonu çok güzel ifa ederek Türk milletinin gelişmesine, kültürel olarak zenginleşmesine katkıda bulunmuştur. Bir diğeri Türkler İslam'ı yaymışlardır. Türkler İslam'ı yaymışlardır. Türkler İslam'ı nerede yaymıştır? Yani Türkler dünya genelinde pek çok yerde İslam'ı yaymışlardır ama nerelerde yaymışlardır görelim. Öncelikle Orta Asya'da yaymışlardır. Bugün Orta Asya şayet Müslümanlaşmışsa bu Türklerden dolayıdır. Orta Asya Müslümanlaşmıştır. Bunun dışında Hindistan Türklerden dolayı Müslümanlaşmıştır. Afganistan Türkler münasebetiyle Müslümanlaşmıştır. Anadolu Türklerle Müslümanlaşmıştır ve Avrupa'da pek çok yerde İslamiyet Türkler eliyle yayılmıştır ve Amerika'da da ne olmuştur? Türkler eliyle İslamiyet yayılmıştır. Ancak bugün mesela bir Türklerin bir test sorusunda gelse Mısır'da İslam'ı yaymışlardır şeklinde bir soru çok mantıklı olmaz. Neden? Mısır zaten Müslümandır. Türklerin burada İslam'ı yayması çok da mümkün değildir. Veya Suudi Arabistan'da veya İran'da Türklerin İslamiyet'i yaydığı söylenemez. Ama Orta Asya, Hindistan, Afganistan, Anadolu, Avrupa ve Amerika Türklerin İslamiyet'i yaydığı bölgeler arasında yer almaktadır.